NASA geçtiğimiz günlerde Mars'ta yaşam izlerine dair bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar yalnızca bilim insanlarının değil, tüm insanlığın kalbine dokunan büyük bir merakı yeniden alevlendirdi. Çünkü bu sözler hepimizin aklındaki o kadim soruyu yeniden gündeme taşıdı. Evrenin bu uçsuz bucaksız boşluğunda yalnız mıyız, yoksa kırmızı tozlarla kaplı çorak yüzeyiyle bildiğimiz Mars bir zamanlar yaşamı kucağında barındırmış olabilir mi? NASA'nın basın toplantısında duyulan şu cümleler tarihe geçebilecek kadar güçlüydü.
On Mars. And so a year ago, we thought we found what we believe to be signs of microbial life on the Mars surface. And so we put it out to our scientific friends to pressure test it, to analyze it, and go, did we get this right? Do we think this is signs of ancient life on Mars? And after a year of review, they've come back and they said, listen, we can't find another explanation. So this very well could be the clearest sign of life that we've ever found on Mars, which is incredibly exciting.
Bu videoda ise tam olarak bunu inceleyeceğiz. Perseverance rover'ın Mars'ta bulduğu kaya, Cheyava Falls adı verilen bu örnek neden bu kadar önemli? Gerçekten mikrobiyal yaşamın izlerini mi taşıyor, yoksa sıradan jeolojik süreçlerin bir ürünü mü? Ve daha da önemlisi, bu keşif gelecekte nereye varabilir? Gelin şimdi hep birlikte kızıl gezegenin derinliklerine doğru bir yolculuk yapalım. Mars'ın keşif yolculuğu uzun bir tarih barındırıyor. 1960'larda Sovyetler Birliği'nin gönderdiği ilk uzay araçları başarısız olsa da insanlığın merakı hiçbir zaman bitmedi. 1976'da Viking görevleri Mars'a indi ve yüzeyde yaşam belirtilerini araştırdı. Ancak sonuçlar karmaşık ve belirsizdi. Kimyasal deneylerden bazıları yaşam olabilir dedirtecek reaksiyonlar gösterdi. Fakat diğer testler aynı fikri desteklemedi. Böylece Viking sonrası 10 yıllar boyunca Mars gizemini korudu. 2000'lerde ise Spirit ve Opportunity Mars'ın suyla dolu geçmişine dair güçlü kanıtlar buldu. Kil mineralleri, tortul yapılar ve bir zamanlar sıvı suyun aktığını gösteren izler. Ardından Curiosity, Gale kraterinde göl yatakları keşfetti. Ama hala yanıtlanamayan büyük soru aynıydı. Mars'ta yaşam var mıydı? İşte tam bu noktada Perseverance devreye girdi. 2021 yılının başlarında Perseverance Jezero kraterine indi. Jezero krateri bilim insanlarının seçtiği en kritik noktalardan biriydi. Çünkü burası milyonlarca yıl önce bir göl barındırıyordu ve bu gölün kıyısına Neretva Vallis adında bir nehir akıyordu. Tıpkı dünyadaki deltalar gibi buraya su ve beraberinde mineraller, hatta belki de organik maddeler taşınıyordu.
Perseverance kraterde ilerledikçe dikkat çekici bir bölgeye ulaştı. Bright Angel formasyonu. Açık renkli kayalardan oluşan bu alan rover'ın kameralarına büyüleyici bir manzara sundu. Tıpkı eski bir nehrin kıyısında yürüyormuşsunuz gibi. Bu kayalar milyonlarca yıl önce Mars'ta gerçekten de nehirlerin aktığını kanıtlıyordu. Ve tam bu noktada Cheyava Falls adı verilen bir kaya keşfedildi. Bu kaya görünüşüyle sıra dışıydı. Üzerinde siyah benekler, beyaz damarlar ve renkli izler vardı. Sanki biri üzerine fırça darbeleriyle desenler bırakmış gibiydi. Bilim insanları bu desenlere leopar benekleri adını verdi. 2024 yazında bu kayadan alınan örnekler incelendiğinde bilimseverler heyecana kapılmıştı. Çünkü kayada yaşamla uyumlu olabilecek bazı elementler bulunmuştu. Bu yüzden Cheyava Falls kayası bir anda bizim de bu videoyu çekmemizi sağlayacak Mars'ta yaşam izi mi bulundu ihtimaliyle gündeme oturdu. Peki bulunan şey tam olarak neydi? Cheyava Falls kayasının derinliklerinde ortaya çıkan tablo adeta bir bulmacanın parçaları gibiydi. İlk dikkat çeken şey kayada bulunan organik karbondu. Yaşamın evrensel imzası. Bilinen her hücrenin temel taşı. Ardından fosfor izleri belirdi. DNA'nın, RNA'nın ve hücre zarlarının yazıldığı alfabe. Onu kükürt ve demir oksit izledi. Dünyada mikrobiyal yaşamın enerji döngülerini hatırlatan pasın ve kimyasal reaksiyonların sessiz tanıkları. Ama asıl şaşırtıcı olan minerallerin diliydi. Vivianite ve Greigite dünyada genellikle mikrobiyal süreçlerle ilişkili ortamlarda doğan göl diplerinin ve oksijensiz bölgelerin gizli şifreleri. Ve bütün bunların üstüne kaya yüzeyinde ortaya çıkan o esrarengiz siyah benekler, beyaz damarlarla birleşerek sanki milyarlarca yıl önce orada yaşamış görünmez bir topluluğun imzasını bırakmış gibiydi. Tüm bu işaretler bir araya geldiğinde insan ister istemez soruyor. Acaba Cheyava Falls, Mars'ın taşlaşmış yüzeyinde hala yankılanan bir yaşamın sessiz fısıltılarını mı saklıyor? Yine de bilimin sesi heyecanın arasından yükseliyordu. Bu bulgular yaşamla uyumlu olabilir ama aynı zamanda Mars'ın sıradan jeolojik oyunlarının da bir sonucu olabilirdi. İşte bu yüzden NASA kesin konuşmak yerine daha temkinli bir ifade seçti ve potansiyel biyosinyal ismini verdi. Peki bu kaya neden bu kadar heyecan veriyor? Çünkü dünyada mikrobiyal yaşamın en eski izleri genellikle tortul kayalarda bulunur. Suyun taşıdığı mineraller mikropların bıraktığı organik moleküllerle birleşir ve milyonlarca yıl boyunca izlerini korur. Cheyava Falls kayasında bulunan leopar spot desenleri bazı bilim insanlarına göre mikrobiyal toplulukların bıraktığı kimyasal reaksiyonların bir ürünü olabilir. Dünyada benzer yapılar eski göl tortularında bulunmuştu. Özellikle demir oksit ve fosfat birikimleri mikropların metabolizmasından kaynaklanıyor olabilir.
NASA ekibi az önce söylediğimiz gibi bu kayada Vivianite ve Greigite minerallerini de buldu. Vivianite demir ve fosfor içerir. Dünyada genellikle oksijensiz göl diplerinde biyolojik süreçlerin yan ürünü olarak oluşur. Greigite ise demir ve kükürt bileşimiyle ortaya çıkar. Bu mineral dünyada mikrobiyal manyetik alan kayıtlarında önemli bir rol oynar. Eğer Mars'ta bu mineraller mikrobiyal süreçlerle oluştuysa elimizde doğrudan yaşamın kimyasal izleri olabilir. Ama işte tam da bu noktada bilimin ihtiyatı devreye giriyor. Çünkü aynı mineraller biyolojik olmayan süreçlerle de oluşabilir. Bir nehrin kenarındaki sıcak su akıntıları, oksidasyon tepkimeleri ya da kimyasal çökelmeler. Bunların hepsi benzer desenler bırakabilir. Yine de bu bulgu Mars'ın geçmişinde yaşam ihtimalini hiç olmadığı kadar güçlü kılıyor. Çünkü bir kaya parçasında bu kadar çok yaşamla uyumlu işaretin bir araya gelmesi oldukça dikkat çekici. Şimdi bir anlığına gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Milyarlarca yıl önce Mars'ın gökyüzü maviye çalan bir renkle parlıyor. Jezero kraterinde dev bir göl uzanıyor. Kıyılarında mikroskobik canlılar var. Onların bıraktığı izler bugün Cheyava Falls kayasının üzerinde hala duruyor olabilir. Ve biz milyarlarca yıl sonra o izlere bakıyoruz. Şimdi hayal ettiysek birazcık gerçeğe dönelim. Çünkü hayalin büyüsünü bilimin temkinli sesi bölüyor. Gözlerimizin gördüğü ile aklımızın kabul edeceği şey aynı olmayabilir. Bilim insanlarının görevi ihtimalleri büyütmek değil, onları sorgulamak. NASA'nın yaptığı açıklamalarda en sık duyulan kelime potansiyel oldu. Potansiyel biyosinyal, yani yaşamla uyumlu olabilir. Ama tek açıklama bu değil. Çünkü Mars'taki jeolojik süreçler de benzer yapılar üretebiliyor. Kimyasal oksidasyon, suyun minerallerle etkileşimi ve tuz çökelmeleri. Bunların hepsi biyolojik olmayan yollarla da benzer lekeler oluşturabilir. O yüzden bilim insanları kesin konuşmuyor. Sadece ihtimallerden bahsediyor. Çünkü bilimin doğası bu. Heyecanla beraber şüpheyi de taşımak. Kesinlik için yapılması gereken şey çok net. Örneklerin dünyaya getirilmesi. İşte bu yüzden Mars Sample Return misyonunu planladı. Perseverance'ın topladığı örnek tüpleri gelecekte başka bir araçla alınacak ve dünyaya getirilecek. Bu örnekler en gelişmiş laboratuvarlarda incelenecek. Elektron mikroskoplarıyla, izotop analizleriyle ve organik molekül taramalarıyla. O zaman bu beneklerin gerçekten mikrobiyal yaşamın izleri mi yoksa sıradan mineraller mi olduğunu anlayabileceğiz. Ama bu süreç yıllar alacak. Belki 10, belki daha fazla. İşte bu yüzden bugün elimizdeki en değerli şey belirsizlik. Çünkü belirsizlik merakı canlı tutar ve merak bilimin motorudur.
Belki de bu belirsizlik insanlığın en büyük ilham kaynağıdır. Çünkü kesin cevaplar bazen hayal gücümüzü sınırlar. Ama belirsizlik bizi daha çok araştırmaya ve daha çok sorgulamaya iter. Mars'taki her yeni veri hem evet ihtimalini hem de hayır ihtimalini içinde barındırıyor. Ve bu ikilem insanlığın araştırma ruhunu hiç olmadığı kadar canlı tutuyor. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu tür bilim haberlerini kaçırmak istemiyorsanız Sinyal kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz burada yalnızca haberleri paylaşmıyoruz. Aynı zamanda evrenin sırlarını birlikte keşfediyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Mars'ın sırları birkaç dakikalık bir habere sığmaz. Bugün gördüğümüz kayalar, mineraller ve ihtimaller yalnızca hikayenin bir parçası ve bu parça bize şunu gösteriyor. Mars bize sürekli sorular soran bir gezegen ve asıl soru ise bu hikayenin gelecekte bizi nereye götüreceği. Bugün elimizde kesin bir yanıt yok ama geçmişte olduğundan çok daha fazla ipucu var. Mars'ın bir zamanlar suyla dolu olduğu artık tartışmasız bir gerçek. Nehirler aktı, göller oluştu, buzullar eridi ve tortular birikti. Belki de tüm bunların ortasında ise yaşam filizlendi. Cheyava Falls kayası bu büyük hikayenin yalnızca bir sayfası ama bazen tek bir sayfa bütün kitabın yönünü değiştirebilir. Eğer gerçekten mikrobiyal yaşamın izlerini barındırıyorsa bu insanlık tarihindeki en önemli keşiflerden biri olacak. Çünkü bu evrenin yalnızca bize ait olmadığını ilk kez kanıtlamış olacak. Gelecekteki misyonlar bu hikayeyi tamamlamak için devreye girecek. Mars Sample Return, Perseverance'ın topladığı örnekleri dünyaya getirmeyi hedefliyor. Bir gün bu küçük tüpler belki de insanlığın evrende yalnız olmadığını gösterecek kanıtları taşıyacak. Ve biz bu kanalda Evimizin Ötesi serisinin Mars bölümünde Mars'ın geçmişini, atmosferini, buzullarını, iklimini ve gelecekteki insan kolonileri hayalini çok daha derinlemesine inceleyeceğiz. Bu video yalnızca bir başlangıç. Asıl yolculuğumuz bundan sonra başlayacak. Sonuç olarak NASA'nın açıklaması kesin bir kanıt değil ama büyük bir ihtimal ve ihtimaller insanlığın hayallerini besler. Belki de Mars gerçekten bir zamanlar yaşamla doluydu. Belki de bu kayaların üzerinde gördüğümüz izler milyarlarca yıl önce yaşamış mikropların sessiz imzaları. Ya da belki de bu Mars'ın bize oynadığı bir yanılsamadan ibaret. Sıradan kayaların ve minerallerin yarattığı bir oyun. Ama cevap ne olursa olsun bu yolculuk insanlığın en büyük keşiflerinden biri olacak. Çünkü bu soru hepimizi birleştiriyor. Evrenin yalnız çocukları mıyız yoksa gökyüzünün ötesinde başkaları da var mı? Evimizin Ötesi serisinin Mars bölümünde bu sırların peşine daha derinlemesine düşeceğiz. Takipte kalın. Çünkü belki de bir gün Mars gökyüzünde yalnızca bir ışık noktası olmaktan çıkacak ve insanlığın ikinci evi olarak yeniden doğacak.